Merhabalar. Birçok arkadaş bu aracın birçok özelliğiyle ilgili böyle özel sorular soruyor. Bu sorulardan birisi de aracın pil ısıtması nasıl kullanılıyor ve bunu hangi şartlarda, hangi durumlarda kullanmamız gerekiyor gibi bazı sorular geldi. Ben de bunu sizin için araştırdım. Hem YouTube hem forumlarda vesaire bu aracın içinde olan Intelligent Battery Heating dedikleri pil ısıtma sistemi nasıl çalışıyor? İlk önce ona nasıl ulaşacağımızı size göstermek isterim. Burada biliyorsunuz şarj durumunu gösteren bir sekme vardı. Ona tıklayınca bu menü açılıyor. Bu menüden sonra bu biliyorsunuz discharge dediği, yani dışarıya elektrik verme e, menüsüydü. Bu aracın en güzel özelliklerinden birisi V iki L dedikleri dışarıya özel bir aparatla elektrik vererek sizlere ekstra bir fayda sağlamak. Bu da ekstra bir özellik ve her araçta yok. Bunu da belirteyim. Ondan sonrasında bu menüye geldiğimizde, yani Energy Consumption dediği yere geldiğimizde aracınızla ilgili bazı bilgiler var. İşte tüketiminizin durumunu, işte aracın e, geri kazanımını gösteren veya şarj durumunu gösteren. Burada da başlangıçtan beri ne yaptınız, nasıl bir veri sağladı size, ekonomik sürüşle ilgili fikir veren bir burada bir özel bir menüsü daha var. Ayrıca burada Intelligent Battery Heating, yani biraz önce söylemiş olduğum bir düğme daha var. O ne işe yarıyor? Şimdi araç on derece altında iken, hava, hava on derecenin altındayken aracın pillerini şarj etmeden önce bunu açın diyorlar. Şarj öncesi, ama burada dikkat edilmesi gereken şey bununla gezin demiyor. Şarj öncesi. Mesela eve geldiniz akşam, orada açtınız bunu, sonra şarja bıraktınız, gittiniz. Ya da diyorlar ki D C şarjlara yaklaştığınızda yaklaşık bir on on beş dakika öncesinde bunu açın, pili hazır hale getirsin, ona göre şarj edin. Neden? Nedeni piller soğuk olduğu için şarj istasyonlarında veya evimizdeki kullandığımız şarjda bir pil kaybı söz konusu, bir enerji kaybı söz konusu. İşte o enerji kaybının gittiği yerlerden birisi de pili ısıtmak için. Yani pili ısıtıyor, verimli hale getiriyor şarj, şarj cihazı. Ondan sonrasında pili şarj ederken bir enerji kaybı oluşuyor. Ama bu ısıtma sistemini önceden kurup hazırlarsanız oradaki kayıplar en aza düşüyor. Söylenen yedi kilovata yakın bir kayıp söz konusu. Yani şarj ettiğinizde diyelim ki aracın elli kilovatlık bir pili var ama bu elli kilovatlık pili doldururken elli yedi kilovat bir güç harcıyor. Bunun da sebebi işte pile, e, pili ısıtmak için harcanan ekstra bir enerji var. Bunun da şey kaybı olarak, yani menzil kaybı olarak baktığımızda da yaklaşık bir elli altmış kilometre arasında bir kayıptan bahsediliyor. Bunu engellemek için bu araçta böyle bir düzen var, bir tertibat var. Bunu kullanabiliriz. Ayrıca bu düğmeyi açtığım anda arabanın altından bir vınlama sesi geliyor. Burada dikkat edilecek olan şey bunu her zaman açık gezmek değil. Bunu sadece şarj öncesinde pili hazırlamak. Zaten preheating dedikleri Tesla'da da var aynı şey. Ancak Tesla'da böyle bir düğme düğme görmedim ben. Ee, Tesla'da bu sistem farklı çalışıyor. Ee, bizim araçlarda M G dörtlerde bu çok kolay ve çok basit yapılmış. Ve çok da akıllıca bir sistem. Özellikle kış aylarında çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir de navigasyonla ilgili çok fazla soru geliyor. Diyorlar ki sizin, e, arabanızda bu sistem, e, açık mıydı veya siz açmak için ne yaptınız? Ben açmak için hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Aracı aldığımda bu sistem bu şekildeydi. Yani açıktı ve gayet de güzel olduğunu söyleyebilirim navigasyon sisteminin. Başarılı bir navigasyonu var. Fakat ben Google Play ile kullanıyorum. Yani Android Auto ile kullanıyorum ve çok başarılı olduğunu söylemek isterim. Gerçekten, e, alışınca Android Auto'yu kullanmaya, işte sesli olarak birçok şeyi yaptırabiliyorsunuz, telefonla arattırabiliyorsunuz, müziği açtırabiliyorsunuz, bir sonraki müziği geçebiliyorsunuz. Çok güzel yani Android Auto her geçen gün daha iyiye gidiyor. İlk çıktığı yılları bilirim, bu kadar güzel değildi ama şimdi çok başarılı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, bu videomda da kısaca böyle bir bilgi vermiş olayım. Özellikle pil ısıtma ile ilgili bir fikriniz olsun. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.